Evet sevgili dostlar, Akdağ'dayız.
Ben de ben de yapacağım.
Akdağ Sandıklı, Afyon sınırları içinde Sandıklı ilçesine yakın, hatta Hocalar ilçesine yakın bir dağ. Şöyle bungalov evleri, evleri yani tahta evler var. Burada kalabiliyorsunuz. iki bin yirmi iki ücreti e, hafta sonları dört yüz elli lira, hafta içi de dört yüz lira. Güneş dört üç yüz elli lira mı? Evet, hafta içi üç yüz elli liraymış. E, altı kişi falan kalabiliyorsunuz. Aile olarak iki aile kalabilirsiniz. İki tane odası var. Bir de salon gibi var. Orada da bir aile kalabilir ama e tabi oradan tuvalete falan çıkılıyor. O biraz sıkıntılı olabilir. Güzel de bir yer. Şuradan şu göstereceğim şey Koca Yayla dedikleri yer. Şu şura gördüğünüz alan boşluk. Koca Yayla dedikleri alan. E buralarda yılkı atları vardı, geyikler vardı. Başka yabani hayvanlar da vardı ama e, buralar artık insanlar gelmeye başladı. Özellikle yaz aylarında gördüğünüz gibi burada düzenler kuruldu. İşte salıncaklar var, kamelyalar var. E bugün tenha aslında, ben o kadar çok insan da yok. Şurada bir şenlik gibi şeyler var. E, o yüzden çok kalabalık oluyor. Şöyle baktığımızda şöyle bir göl oluşturdular buraya. Şöyle bir göl oluştu. Hatta şu ileride bir bina var. Orayı hastane, otel gibi bir şey yapmayı planlıyorlar. E, gelinip görülebilir. E, ondan ziyade burada çadır da kurabilirsiniz. Yani tamamen size bağlı bir şey. Yani keyfinize düşkünseniz bu tahta evlerden kiralayabilirsiniz. E, olmadı. E, çadırınız varsa çadırda kurabilirsiniz burada. E, güzel de bir yer. Biz e, bugün Ağustos yirmi olduğu halde her yer yeşil, güzel. Manzarası çok güzel. Çamlık bir yer. E, geliş yolu hep böyle parke taşlarla döşeli. Stabilize yoldan geçmiyorsunuz. Şöyle bir görüntüsü var işte. Orada su bisikleti falan var. Bunlar yeni yapılan şeyler. Çok eklemeler olmuş buralara. E, yürüyüş yapabilirsiniz buralarda. Evet.